Ve bence hayır, yürümüyordu. Yürümüyordu değil mi? Yoksa yürüyor muydu? Geçtiğimiz günlerde kahve almak için sırada bekliyorum. Birisi böyle bir şey söylese kavga edecek kadar gergin hissediyorum kendimi. Sırada önümde bir kadın var. Kadın önce bana doğru bir döndü. Sonra ikinciye tekrar döndü ve bana bakıp dedi ki ne kadar güzel gözleriniz varmış. Bir an şaşırdım ve teşekkür ederim dedim. Ve bence hayır, yürümüyordu. Yürümüyordu değil mi? Yoksa yürüyor muydu? Ben bunu anlamadım mı? Neyse, konumuza dönelim. Bu kısa konuşmadan sonra siparişini verdi. Tekrar bana gülümsedi ve devam etti. Ve bir anda benim stres seviyem azaldı. Kendim gülümserken buldum. Çok ilginç değil mi? Aslında pek de ilginç değilmiş. Stanford'dan psikolog Jamil Zeki, empati üzerine yaptığı çalışmalar şöyle bir şey buluyor. Başkaları için küçük, bilinçli bir iyilik yapmak, mesela birine teşekkür etmek, takdir etmek, sokakta birisiyle göz teması kurmak, kafa sallamak, stres seviyesini de düşürüyormuş. Pozitif, küçük, tatlı hareketler. Ve bu beyinde güvenlik hissini de yükseltiyor.